Arkadaşlar bayrama gidiyoruz. <clears throat> O yüzden acilen hazırlanmam lazım. Yani makyaj şart mıydı bilmiyorum ama yapmam beni daha iyi hissettireceği için makyaj yapıyorum. Hemen bir kapatıcı allık highlighter yaptım. Maskara süreceğim sadece. Şimdi daha sabitlemedim. Güneş kreminin emilmesini beklemedim ancak şöyle 3 dakikada hazırlanmaya çalışıyorum. Göz makyajı yapamam. Çünkü bayram başlamak üzere. Bayramda 30 Ağustos. Hepimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım. Bu arada kombinimi yaptım. Duştan çıktım. Ah yine soktum. Ben acele ederken maskara süremiyorum. Çok kötü oldu gözüme daha. Neyse kurusun silerim.
Ben o yüzden yapmayacağım.
Yani bütün makyaj kurallarını bugün unuttum. Hani olması gerekenler falan. Bir maskaram kurusun da düzelteceğim. Bu turuncu olan, kırmızı değil. Neyse. Saçlarım çok ıslak. Sonunda evden çıktık. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Çok heyecanlı. Çok seviyorum böyle günleri.
Ben de.
Bir Türklük damarı falan kabarıyor. Mutlu oluyorum. Öbürsü günler zaten üzgünüz hep.
Biraz geç kaldık sadece.
Tam başlamamışlar daha en azından ama izleyecek yer bulabilecek miyiz bilmiyorum.
Şu köşeye bir yere sıkışacağız canım.
Şöyle göstereyim. Her yerde polis korumaları ve kırmızı kırmızı insanlar.
Yıllık tarihimiz boyunca olduğu gibi bugün de yarın da zalime karşı mazlumun yanında dimdik duracağız. Tüm insanlık adına hakkı ve hakikati haykırmaktan asla geri durmayacağız.
Atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı.
Onun ateş kırmızısı ne gelincik ne de gülden. Türk oğlunun öz kanıdır ona bu al rengi veren.
Değerli konuklarımız, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onur ve şeref timsali olan şanlı sancağımızın geçişi sırasında ayakta selamlamanızı arz ederim. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri Onur Kıtası'nın geçişini izlemektesiniz. Korkmasın Türk oğlu atan Oğuz'dur. Kalbin hiç titremez süngün Yavuz'dur. Toplarıyla tanklarıyla gelseler dahi önünde kırılır hasmının sahi.
Dosta güven, düşmana korku salan Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileri askeri birliklerimizin geçişini izlemektesiniz. Şu anda da muharip gazilerimizin geçişini izliyorsunuz.
Düşmanlara karşı durdun, iman dolu göğsün ile. Güzel vatan, şanlı bayrak senin ile gelir dile.
Şimdi de Jandarma Komutanlığı'nın araçlı geçişlerini izliyorsunuz. Güzel yurdun güvenliği emanettir bizlere. Jandarmadır ulaştıran adaleti her yere. Haksızlıkla savaşırız, kötülüğü boğarız. En karanlık köşelerde güneş gibi doğarız. Alnımızda parıldayan şeref ve şan arması. Kahramanlar kahramanı Yılmaz Türk Jandarması.
Şu anda İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı araçların geçişini izliyoruz. Bölünmez bütünlüğün, huzurun bekçisiyiz. Cumhuriyet polisi, kanunların sesiyiz. Ufuktan doğan güneş, gökte parlayan ay yıldız. İnsanlığın erdemi, sevginin simgesiyiz. Sayın konuklarımız, gökyüzünün çelik kartalları ikinci geçişlerini Tepebaşı istikametinden yapacak.
DSİ'ye bağlı araçların geçişini izliyorsunuz.
İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı araçlarımızın geçişini izliyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı araçlarımızın ve itfaiyemizin geçişini izliyoruz.
Bence 12 tane şehidi anmaları gerekiyor.
103 yıl önce kutsal vatan topraklarımızı korumak için canlarını feda eden aziz şehitlerimize, gazilerimize, yüce milletimize ve onun iradesinden vücut bulmuş Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e arz içerisinde. Türk vatanına kastedecek düşmanlar çelik kanatlarımız altında yok olacaklardır. Bu uğurda canımız, Türk vatanına armağan olsun. Zafer bayramımız kutlu olsun.
Gökyüzünün hakimi F-16'larımız protokolümüzü son kez selamlayarak resmi geçit törenimizin kapanışını yapacaklardır. Arz ederim. Uçaklarımız protokolün karşısından gelecektir. Alkışlarımız katılımınız için.
Kankiler selam. Tören bitti. Araba geçiyoruz tamam ya. Ay ben neredeyim? <laughs> Dışarıda ben bu kamerayı kullanamıyorum. Daha o kadar tecrübeli olamadım. Hah, şimdi iyiyiz. Tören bitti. Biz Mia ile gezmeye çıktık. Şöyle Mia'cığımı göstereyim. Şöyle etrafı bir kolaçan edelim. Yani Mia'yı gezdiremedik. Mia da çünkü Cumhuriyet çocuğu olduğu için meraklı böyle törenlere falan ama törenlerde biraz sessiz olmayı beceremediği için biz törene götüremiyoruz Mia'yı. <laughs> Yoksa Törende en dikkat çeken unsur biz ve Mia oluyoruz.
Törenden sonra.
<laughs> Daha önce bunu denedik ve törenin yarısına tekrar eve götürmek zorunda kaldık Mia'yı. O yüzden tekrar çıktık. Güzel bir tören.
Poğaça börek.
Bir önceki yıllardan değerlendirme yapmam gerekirse bence bu sene daha az kalabalıktı ve tören daha kısa süre sürdü. Önceden böyle bilmiyorum daha değişik başka ne yapıyorlardı. Şarkı falan söyleyen oluyordu 23 Nisan'da falan. Bilmiyorum 30 Ağustos'ta sadece bu kadar mı yapılıyor? Ama iyiydi. Akşama da eğer olursa Fener alayına katılmayı düşünüyoruz. Bu bizim ilk Fener alayımız olacak. Çok heyecanlıyım onun için de.
Yolu açmışlar mı?
Açmışlar, hemen bak.
Açmışlar, evet. Öyle. Videonun da sonuna gelebiliriz bence. Bilmiyorum editleyince video kaç dakika çıkacak, kaç dakika kalacak ama iyiydi bence. <laughs> Size de böyle bir töreni izletmiş oldum. Biz çocukluğumuzdan beri her törene katılırız. Yani katılabildiğimiz bütün törenlere katılırız. Ve gerçekten çok seviyorum bu olayları. Normalde beni şu <laughs> güneşin altında, sıcakta bir saat tutamazsınız. Biz belki 1,5, belki de 2 saattir bu sıcağın altındayız. Ve gerçekten gram şikayet etmedim. Çünkü tören, bayram.
Yani insanlar 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın ne kadar bence önemli olduğunu unutuyorlar.
Yani kıymetli ya.
Çünkü İnsanlar savaşmış yani bizim zaferimiz, bizim bu özgürlüğümüz için. O yüzden bence çok kıymetli.
Abi niye üstümüze yürüdün ya?
Yani. Hayırdır?
Ya üç kişiyiz. Senin bize yol vermen <laughs> gerekirken niye? İşte.
Yani özgürlüğümüzü kazanmak için atalarımız, gerçekten atalarımız yani. Kiminin dedesi, kiminin babaannesi yani hani çaba harcamış.
Evet. Kadın törende de bunu söylediler. En başta Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarına ve gazilerimiz, şehitlerimiz, onlara gerçekten çok büyük minnettarlığa sahibiz. İyi ki <laughs> hayatımıza girmişler, ülkemize bir parçası olmuşlar. Onları gerçekten seviyoruz. Ağlamak için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Neyse, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm.